Geçtiğimiz aylarda ilk bebeğini kucağına alan oyuncu Gupse Özay, göz altlarını siyaha boyayarak eğlenceli bir video çekti. Bebek bakarken yaşadığı zorlukları tiye alan oyuncu, yorgunluğu var ama tatlı bir yorgunluk. Hiç öyle zorlandığım falan hatırlamam açıkçası dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2020 yılında 6 yıllık sevgilisi Barış Arduç ile nikah masasına oturan Gupse Özay, Eylül ayında Jan Asya adını verdikleri kızlarını kucağına aldı. Vaktini kızına ayıran oyuncu bu süreçte yaşadığı yorgunluğu anlattı. Zaman zaman sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Özay, bu sefer göz altlarını boyayarak bir video yayınladı. Anne olmanın zorluklarına değinen oyuncu, yorgunluğu var ama tatlı bir yorgunluk, sevimli minik bir yorgunluk. Öyle abartıldığı gibi makyaj yapamıyor, bakımsız geziyor falan gibi bir şey yok. Hiç öyle zorlandığımı falan hatırlamıyorum açıkçası. Benim için keyifli geçti dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.